Merhaba. Bütün gece çalışıp yorgun argın eve döndüm. Uykusuzum. Yapılacak çok şey var evde. Ama şimdi sadece ve sadece uyumak istiyorum. Bizim kedilerin durumuna bir göz atalım. Beni azıcık özlemişler. Çok değil. Ama şimdi oyun peşindeler. Pencereyi açtım. Yongra'da bir çıktı dolaştı. Yiyeceklerini verdim. Ne hikmetse dokunmadılar daha. Karınları tok gibi görünüyor. Ve enteresan olan bizim Tekir ayaklandı. Tekir kaç gündür yatıyordu. Bir parça güven toplamaya başladı demek ki. Bu arada yamyam görünmüyor. Yamyamı bugün 3. gündür görmüyorum. Başına bir şey gelmemişse eve döner umuduyla pencereyi açık bıraktım. Ama gerçekten soru işareti. Ya bir yerde kapalı kaldı ya da başına kötü bir şey geldi. <coughs> Bekleyeceğiz. Gün boyu hava fena olmuyor güneş olduğu sürece. Ama güneş batınca pencereyi kapatmam gerekiyor. En azından gün boyu pencere açık kalmalı ki yamyam gelirse eve girebilsin. Bugün çok acıkmış görünmüyorlar. Her zaman sabah saatlerinde verdiğim ciğere saldırırlardı. Bugün isteksiz görünüyorlar. Yapacak bir şey yok. Evet. Başka planlarım vardı. Bugün evde ciddi bir temizlik hareketi gerçekleştirmeyi düşünüyordum. Ama şu an o kadar yorgunum ve o kadar keyifsizim ki biraz da yamyamın eve dönme işinden kaynaklı sadece ve sadece uyumak istiyorum. Bu arada bizim Tekir gene televizyonun önüne çıktı. Bunu seviyor. Belgesel falan olduğunda izlemeyi seviyor. Kötü olan öyle hemen televizyonun dibinde izlemesi. Biraz geriden izlemesini tercih ederdim. Şimdilik burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.